Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Cinema Simulator 2025'in yeni bölümündeyiz. Dekorasyon yapmıştık son bölümde. Şimdi başlayalım direkt, açayım ben. Bu arada konuşalım. Şimdi arkadaşlar burada dekorasyonu yaparken düzgün bir kaydetmemiş herhalde. Şurayı yapmıştım ben de, şurayı halletmemiş. Burayı tekrar yapacağız bunlar gibi. Aynı bu tarz. Şimdi para eksi 600'de ya. O yüzden yeniden şey yapacağız. Şurayı açmıştık. Buraları kaydetmiş, tamam. Full burası zaten. Bunları oraya fullleyebileceğiz mi? Şey var ama. Ondan önce keşke şeyi ayarlasaydık ya. Onu ayarlamayı unuttuk. Şu an ayarlayamayacağız değil mi? Seansları. Seansları şu an aynen şu an ayarlayamayacağız. Neyse, yarın bir gün sonra ayarlarız onları. Şimdi bakalım. Seri seri müşteriler gelmeye başladı. Depomuz ne durumda? Depo mısır, mısırlar var, içecekler var. Biraz daha almamız gerekecek. Şu içecekleri ben buraya yerleştireyim. Bu içecekler kalsın burada. Mısır sade, tatlı bir de. Baharatlı hangisiydi? Bu tatlı olandı galiba. Tatlı hangisiydi ya? Az kalmış. Zaten son paket hepsinin. Gideyim alayım ben. Bak para basıyoruz. 2200 oldu. Şu 5. salon nasıl? Doluyor mu bakalım. Şu an daha bile satılmamış. Sabahtan zaten 3 kişi gelmiş. Sabahtan normal çok satılmaması ama. Dur bir dakika. Sabahtan çok satılmaması normal aslında. Buradan ben bir şey alayım. İçecek bir tane. Şundan bir tane, şundan bir tane. Hepsinden birer tane alacağım.
Onlar bittikçe birer tane alayım, hiç taşımayayım bir daha. Bittikçe birer tane birer tane alırız. Takip ederiz onları. Şimdi şuradaki dekorasyon şey kaydetmedi, onu bir alalım. Özelleştirme zemin. Böyle. Burasıydı galiba. Aynen. Böyle toplam satın al diyor. Ha, biz yanlışlıkla o zaman bunu seçtik. Burada kaldı o zaman, kaydetmiş aslında da. 4482. Bir bakalım güzel bir film varsa film yapalım bir tane. Bir tane film alalım. Güzel bir filmimiz varsa. Neredeydi filmler? Film lisanslama, nostalji, korku. Bir şeyimize bakalım. Takvimimize. Romantik var. UFO var. Bilim kurgu, bilim kurgu. Romantik bilim kurgu var. Şu an önümüzde. İlk başta yakında çıkacaklardı, gözükmüyor. Şimdi buradan şuna 5000 yatırıp alayım mı ya? Gişe potansiyeli 100. Bir de romantiklik yarın ya. Çok iyi olamaz. Olabilir ya. Aslında bilet fiyatı da güzel. Bilet fiyatını 60 yap. En fazla şu an bu değil mi? Bir de şu. Tamam. Şimdi şu 6. salon. 6. salon. 5000'e açılıyor. Okey. Bir 5000 daha kasamaz mıyız acaba bugün? Bugün bir 5000 daha kasarsak orayı alalım. Direkt buraya o filmi koyacağız. Bütün güvenlik görevlileri de var her şeyde. Her salonun başında güvenlik görevlileri de var. Ondan yanında sıkıntımız yok. Artık o işlere de biz bakmıyoruz. Biz sadece şu depo kaldı bizim üstümüze. Depoyu takip ediyoruz sadece. İçecekler bittiği zaman içecek sipariş ediyoruz. Mısırlar bittiği zaman mısır sipariş ediyoruz. Şu an bizim tek şeyimiz o.
Bakalım. 5, iyi, iyi, iyi. 2, 5, 9, 12 kişi. Akşam seansları var daha. Tamam. Akşam seanslarına kadar dolar zaten orası da. Yine biraz satılır. Benim için önemli olan şunun 5000 olması lazım. Para 5000 olursa, para 5000 olduktan sonra sıkıntımız kalmıyor. Buraya alıyoruz. Yarın zaten romantiklik günüymüş. Buraya alıp filmi buraya attığımız zaman sıkıntımız kalmıyor. Şu an 4900 oldu, 5000 oluyor. Tamamdır. Aldık burayı. Burası nasıl? Burası büyük. Burası da büyük de. Acaba diğeriyle aynı mı? Büyüklük olarak. Onu merak ettim ben de. Bunu fullleyemeyeceğiz ama bu zannedersem. Fullleyebilirsek çok iyi olur ama. Zannedersem fullleyemeyeceğiz ama. Bir bakalım. Şu geliştirmelerde bir şeyler vardı. Yükseltmelerde. Ha, arcade masası. Açık hava otomatik kasasını almak için. Ha, tamam. Bir şey değil. Bunlar okey. Bunları koyarız. Bunlar önemli değil de. Bunları oynadıkları zaman para bize otomatikmen mi geliyor? Ya da bunları oynayınca para geliyor mu? Müşteriler. Neyse. Hallederiz. Ben 6. salonu geliştireceğim ama. Projektör al. Bir daha al projektör. Maksimum oldu zaten. Hoparlör seviyesi alırız. Bir daha. Art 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 art. Art kardeşim. Artmış zaten. Tamam. 1000 olursa koltuğu da geliştireceğiz hemen. Bir de oraya bir tane güvenlik görevlisi alalım. Günlük ücreti 101. Tamam. Güzel. Ucuza güvenlik görevlisini de kapattık. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar oranın şu 1000 dolar olmasını bekleyeceğim. 1000 dolar olduktan sonra hemen orayı da fullleyeceğim.
Büyük ihtimalle 1000'den sonra bir daha 1500 istiyordu koltuk fullemek için. Yani önemli değil. Koltuğun 1000'ini biz kaldıralım da gerisi önemli değil. Ama şeyi unutmamamız lazım. Şu 5. salondaki şey vardı ya. Filmin seanslarını düzenleyeceğiz. Onu unutmayalım. 1000 oldu. Şimdi gelelim salon yönetimine. 6 şöyle 1000 tamam. 1500 olursa yaparız, olmazsa gerek yok. Sıkıntı değil o kadar. Şu an seansları böyle koysak. Bunları ben böyle yerleştiriyorum ama inşallah düzgündür. Hani böyle tek tek. Sıkıntı olmaz herhalde. Şöyle. Başka 1500 oldu. Dur, çalışan alacağım. Bir tane korumaya aldık oraya. Teknisyen. İş hızı hızlı olan bir teknisyen lazım diyor. 4 bu, 3 bu, 3 bu, 5 diyor. İş hızı 2. Teknisyen nerede başka? Teknisyen 2. 4'ü alalım. Bir tane daha teknisyen aldık. Şimdi teknisyeni fullleyelim ilk başta. Çünkü oradaki şeylerin açılması lazım. Hızının daha çok açılması lazım. Full son seviye olacak ki hızlı olsun diye. Şimdi salon yönetiminden bunu da fullledik. Tamam. Salon altı da full. Para akıyor yani. Sıkıntı yok. Para konusundan bir sıkıntımız yok şu an. Akıyor. Buradaki mısırları almışlar. Sade mısır 2 tane kalmış. Tamam. Sade mısır fazla gitmiyor herhalde. Şimdi üçü birden. Aynen. Güzel. Kardeşim. Alo. Ötüyor ya burası. Aga. Ben mi bakacağım buna? Ha, geçmiş lan.
Niye ötüyor hala? Bug'a mı girdi? Neyse, sıkıntı yok. Burası doluyor mu şu an? İyi, burası da işliyor. Yarın bakacağız. Biz 1500 olur mu diyorduk. 2500, 2600 oldu. Bayağı iyi şu an para basıyor ya. Hazır 3000 olmuşken ne yapalım biliyor musunuz? Yükseltmeler değil de özelleştirme diyelim. Duvar yok. Üst değil, tabela ha. Tabelamızı şöyle güzel bir tabela yapalım ya. Kocaman. Burası kırmızı mı kalsın? Şunlarla aynı renk olsun. Şöyle aynen. Turkuaz. Böyle 10 numara oldu aga. Böyle güzel. Bakalım nasıl duruyor. Böyle 10 numara 5 yıldız duruyor yani. Başka özelleştirmeler yapabileceğimiz bir şeyler var mı? Zemin değil de. Var, bunlar var. Tabela var. Yükseltmede bunu bir daha alalım. Böyle yükseltme. Şuralara oturma alanları aynen. Buralara oturma alanı geldi. Güzel. Zaten son seans. Buradan sonra bilet satmaz. Burayı hemen geçelim arkadaşlar. Keseyim burayı ben. Direkt diğer güne geçelim. Boşu boşuna 2-3 dakika beklemeyelim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi gün sonuna. Eksi 2800 bakiyedeyiz. Önemli değil. Zaten biliyorsunuz para basıyoruz. Artacak zaten. Şimdi 4000 oldu. Şimdi bunu açtık burayı. Diğer güne geçtik hemen. Şimdi bugün özel etkinlikler yapabilirsiniz. Zaten bir uyarı geldi. Romantik film izlemek istiyor diyor. Bizde de şu an seanslarda bak yine unuttuk. Yine unuttuk şunları düzenlemeyi ama neyse. Neyse. Kalsın şimdilik. Şimdi bir romantik iki tane var bizde. Biz bunu kaldırmamış mıydık?
Bir dakika. Ya abi şaka mısınız ya? Benim bunları ayarlamam lazım ya. Abi bu niye kaydetmemiş ki? Biz şunu kaldırdık ki. Yo, bu kaydetmiş burada. Ha, pardon. Benim kafa gitti. Oruçluyuz ya. Kafa gitti. Orada güncel filmleri ya güncel filmleri göstermiyor ki, gösterimde olanları. Bizim elimizde olan filmleri gösteriyor. Biz boşu boşuna. Şimdi boşu boşuna tribe girdik orada. Fiyatlandırmayı geç. Müzayedeye katıl diyor. Yakında çıkacak olan açık arttırma, aksiyon 1000 dolar diyor. Bu şeyi belli değil ama. Bilet fiyatıdır, cartıdır, curtudur belli değil. Neyse, bakarız birazdan buna. Biz o filmi buraya koyduk 6. salona. 4000'di 1500'e düştü bak. Seri seri düşüyor. Bu artıya da geçecek yani, yakında az kaldı. Hani biz ne kadar böyle eksiye düşsek de bu birkaç bölüm sonra komple artı olacak. Yani eksi olması şu an bir şey ifade etmiyor. Zaten çok seri bir para artıyor. Ki içecekler bitmiş. Şunlar kalmış. Sade patlamış mısır var. Şey yok. Ne var? Sade var, tatlı var. Baharatlı yok. Baharatlı patlamış mısır alalım. Oldu, tamam. Baharatlı alalım bir tane. Tamam. Şuraya. Sadeyi de alalım. Şöyle şunlar kalsın burada. Böyle. Okey. Bunlar okey aga.
Biz şuradan özelleştirme, süsler 1, 2, 3, 4, 5 böyle alabildiğimiz kadar alalım şu tablolardan. Bu tabloları yerleştiririz. İyi tablolar. Bunları nerelere koyabiliyoruz? Böyle örnek veriyorum. Snowball. Açık arttırmaya katılırız birazdan. Tabii süresi yoksa. Geçmemişse süresi. Çalışıyor ama. Tamam. 3300 oldu. 3400 oldu de. Şimdi bunları da alalım. Şuraya da yerleştirelim. Aynen. Bir tane daha yerleştireceğim. Koyalım. Güzel şekilde oldu. Şimdi gidelim. Ben demin yerleştirdiğimiz yere. 5K paramız var. Şöyle. Bunu yerleştir. Şimdi şuradan açık arttırmaya girip onu alabileceğiz mi bakalım. Fiyatlandırma değil, fiyatlar. Açık arttırma. Gişe potansiyeli 57 diyor. 550. 750 verdik.
Tam 750 aldık. 50 dolar gişe fiyatı var. Pazar fiyatı bir hafta geçerli olacak diyor. Pazar fiyatını belirle diyor. Önerilen fiyat 50 diyor. Biz 60 ayarlayalım o zaman. Sonraki pazar fiyatı 40, piyasa fiyatı 60 diyor. Kalan gün 3. Burada özel filminizin pazar fiyatı normale dönmesini kaç gün kaldığını görebilirsiniz diyor. Tamam. Şimdi bunu alacağız aga. Şöyle şuraya koyacağız. Nerede o? Burada. Tamam. 7200 diyor. Şu 7. salonu açalım. 6'yı açmıştık değil mi biz son? Evet. Tamam. 7'yi açtık aga. Şimdi bir tane şey nerede? Koruma 598. Şu. Tamam. Bir tane de temizlikçi alalım. Teknisyen var mı ya 5? 4 var. Nerede 464 diyor. 448 diyor. Mola süresi 4 diyor. Mola süresi 3 diyor. Bunu alalım. Daha sonra çalışanlardan teknisyeni fullleyelim. Bunu fullleyelim. Bir tane daha. Tamam. Temizlikçileri fullledik. Teknisyeni fullledik. Şimdi oraya şimdi seanslar dedik. Mekanik gelmişti. İşer. Böyle yaptığımız zaman tamamdır. Böyle aralıklarla ikişer ikişer yerleştirdim bunları. Böyle aralıklarla sanki daha iyi oluyor gibime geliyor benim de.
Salon 7. Fulleyelim salon 7'yi. 1000 dolar kaldı. Bizim şu an kaç tane teknisyenimiz var ya? 3'tü 4 mü oldu? 3, 4 tane. 4 tane olması lazım. 4 tane teknisyen, 4 tane de galiba şeyimiz var bizim, temizlikçimiz var. Bakalım. 1000 yaptık. Tamam. Şu anlık iyi. Oturma alanları falan güzel. Bir sıkıntımız yok şu an. Şeyleri alabiliriz. Şu oyun şeyleri var ya. Nerede onlar? Yükseltmelerde ha. Makineler falan var ya, bunları dolduralım. Son bir kaldı. Alayım. Fullensin burası. Makineleri de fullledik. Eğlence makineleri. Bak millet oynamaya başladı. Sıkıntı yok. Şu anlık sorunumuz yok. Abla oturarak gidiyor. Bizim sorunumuz değil o. Bakalım. Başka ne var? Patlamış mısır bitmiş. Tamam. Bunlardan birer tane alacağız. Toptancıdan şöyle bir.
İkişer tane alabiliyoruz mu? Ona bir bakayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane. Hesaba göre orada 6 tane ürün olması lazım. 6'dan fazla var. Yani eksik kalmış. 3 yok 6, tamam 6'ymış pardon. Doğru o zaman 12 tane. İkişer tane alabiliyoruz. 1900, 2000 lira, 2300 oldu. Güzel para kasıyoruz şu an. Bayağı harcıyoruz ama bayağı da kasıyoruz yani. Kaç salon kaldı? 7'yi de açtık. 8, 9 kaldı. Bu ne? Bu ne aga? Burada bir kapı var. Şeye mi acaba açılıyor? Sinema şey var ya, dışarıda otopark var ya, oraya mı açılıyor acaba? 5'e alacağız. Burayı alırız. Burada bir sıkıntımız yok. 3700 oldu. Aga, bugünün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.